Diyebiliriz.
Oo, kırdım valla. Evet.
Evet. Şöyle.
Şu içine girenleri temizleyelim.
Onları ayarlıyoruz biz.
Alacağız. Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Yozgat. Yozgat'taki ikinci videomuz. Birincisini izlediniz mi bilmiyorum. İlkinde tandır yemiştik. Şimdi Yozgat'ın bir diğer meşhur yemeği desti kebabı. Desti kebabı için de Şahin Tepesi'ndeki bu sosyal tesislere geldik. Şimdi içeri gireceğiz. Nasıl hazırlanıyor bu? Lezzeti nasıl? Fiyatları nasıl? Hepsinden bahsedeceğim. Başlıyoruz. Şefim kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Yozgat'ta olduğumuz için mutluyuz. Daha önce denemediğim bir yemeği yiyeceğim. Desti kebabı.
Evet.
Nasıl yapılıyor? Bir anlatır mısınız bize?
Yozgat'ın meşhur desti kebabı kuzu etinden oluyor. Malzemelerimiz kuzu eti, biber, domates, sarımsak, tereyağı, tuz, karabiber, kekik, pul biber, defne yaprağı, toz kırmızı biber. Özelliği testide pişiyor.
Hı hı.
Meşe kömüründe.
Evet. Peki etimizin özel bir bölümü var mı? Yani eti nereden seçiyoruz?
Et kuzu but olabilir.
Kuzu but olabilir.
Aynen yumuşak.
Güzel. Peki destimizin özelliği ne? Desti diyorum, testi demiyorum özellikle. Öyle diyorsunuz herhalde siz dest.
Destimizin özelliği lezzetini toprağından alması.
Hı hı.
Yüzyıllar öncesinden Yozgat'ın meşhur testi kebabı.
Evet.
Şimdi hazırlığına geçebiliriz.
Lütfen buyurun. Önce etimizi aldık.
Önce etimizi buraya boşaltıyoruz.
Hı hı. O zaman bu kadar et varsa bir destiyle birkaç kişi doyabiliyor.
Aynen bu 3-4 kişilik hazırlıyoruz.
3-4 kişilik bir tarif, evet. Biberlerimiz. Bu arada güzel bir yemek tarifi de almış oluyoruz aynı zamanda bugün.
Evet.
Domatesimiz.
Evet, domatesi.
Küp küp doğranmış böyle iri irice irice.
Aynen.
Sonra sarımsaklar.
Aynen.
Ya etle çok yakışan sebzelerden sarımsak da patlıcanı çok yakıştırırım ben. Bir de sarımsak gerçekten çok büyük raya veriyor.
Evet.
Bunun içinde piştiğini düşünüyorum. Krem gibi olacaktır. Bolca sarımsak koyduk.
Evet.
Ardından
Yağsını aynen tereyağı koyuyoruz.
tereyağı koyuyoruz. Hı hı. Sonra kekiğimiz.
Kekiğini atıyoruz.
Sonra tuzumuz gelsin.
Tuzunu atıyoruz.
Çok güzel. Bolca da baharat var aslında.
Aynen pul biberini atıyoruz.
Hem pul biber hem toz biber geliyor.
Toz biber atıyoruz.
Hı hı. Şimdi hepsi içinde birbiriyle özdeşleşecek.
Aynen, aynen.
Karabiberimiz, kimyonumuz.
Karabiberini atıyoruz. Kimyonunu atıyoruz.
Sonra defne yaprağı.
Defne yaprağını atıyoruz.
Evet.
Sonra bunu harmanlıyoruz.
Tabii basit gibi görünse de ustalık gerektiren bir iş. Özellikle et seçiminden o destide ne kadar pişmesi gerektiğine kadar
Aynen. Aynen. Testiyi dolduruyoruz.
doldurmaya başlıyoruz.
Evet.
Bir fırın yemeği anladığım kadarıyla. Doğru mu? Hem fırın, ocakta da pişiyor.
Ocakta pişiyor. Aynen.
Hı hı. Ne kadar sürede pişecek bu?
Bu etin durumuna göre değişiyor. Bir, bir buçuk saat civarı pişme süresi var.
1,5 saat. Bayağı oldukça uzun pişiyor.
Evet. Şimdi yavaş yavaş piştiği için hani böyle köze bindikten sonra biraz ateşi açıyoruz.
Tabii. Evet. Hı hı.
O zaman da göreceksiniz.
Evet. Biraz daha yavaş pişme kültürü önemli zaten.
Aynen, aynen, aynen.
Etin yavaş pişmişi makbuldür.
Aynen.
Ondan da keyifli olur. Bol sarımsak, bol sebzelerle testi ağzına kadar doldu.
Evet, evet. Evet.
Sonra üzerini sanırım bir hamurla kaplayacaksınız.
Aynen hamurla kapatacağız.
1,5 saate o et krem gibi olur.
Evet. Aynen.
Sanırım Nevşehir'de de benzer bir yemek yapılıyor.
Valla doğrudur ama Yozgat'a has, özgü bir.
Hı hı. Evet. Böyle bir hamurumuz var. Hamurumuzu ustam güzelce açtı.
Evet.
Üzerine şöyle kapattı. Şimdi hava da almadığı için oradaki açacak mısınız?
Şimdi aynen hava deliği açacağız bunu. Aynen.
Düdüklü tencere gibi olacak o zaman o.
Evet, şöyle.
Hı hı. Şöyle. Fırında da olabiliyor mu bu yemek?
Fırında biraz daha zor oluyor. Onu alıp çıkartma düşme riski olabiliyor.
Tabii. Hı hı. Burada daha kontrol edilebilir bir halde.
Aynen burada.
Etrafını şöyle közlerle dolduruyoruz. Yine böyle alttan alttan pişiyor ağırlıklı olarak.
Evet, yavaş yavaş bu şekilde.
Hı hı. Evet. O zaman ustam eline sağlık. 1,5 saat sonra görüşürüz, öyle mi diyelim?
Görüşürüz. Afiyet olsun.
Biz 1,5 saat dinlenelim.
Tamam.
Desti kebabımız. Testi demiyorum özellikle. Desti diyorum ki burada öyle söyleniyormuş değil mi bacanağım?
Evet, burada öyle söyleniyor.
Hı hı.
Şov esnasında. Şov edasıyla diyeyim daha doğrusu.
Şöyle. Hoş geldiniz. 1,5 saat geçti aradan. Testi kebabımız hazır. Buyurun, sizi bekliyoruz. Acıktık.
Sen kır bence.
Ben mi kırayım?
Daha güzel olur, gel. Ayhan bir mikrofon.
Yok.
Gel.
Testi kebabı Yozgat'ın meşhur bir yemeği. Burası Yozgat Belediyesi Şahin Tepesi Sosyal Tesisleri.
Ustam sizi de tanıyalım. Tanımadık ya az önce içeride.
Ben Yusuf Karaca.
Tamam.
Bu işi 25-30 yıldır falan yapıyorum.
Yozgatlısınız.
Yozgatlıyım.
Tamam.
Nereden kıracağım? Şuradan başlayayım.
Evet, testiyi kıran kişi misafirlerine bir vaatte bulunması lazım.
Tamam. Vaatte bulunuyorum. Yozgat'a tekrar geleceğim.
Oo, çok çok büyük bir vaat oldu. <laughs>
<laughs> En büyük vaat bu olabilir.
Şöyle şu bölgelerine yavaş yavaş tıklıyorsunuz, evet.
Hadi şuradan. Sert, daha sert vurayım mı?
Ve biraz daha sertleştirebilirsiniz.
Oo, kırdım vallahi. Evet.
Evet.
Şöyle.
Şu içine girenleri temizleyelim.
Onları ayarlıyoruz biz.
Alacağız. Tamam, çok iyi. Suyu içinde kaldı bütün sebzelerin.
Aynen.
Sarımsağıyla, etiyle, biberiyle, domatesiyle birazdan burada servis edecek bize doğru.
Aynen.
Tek sıkıntı bu şey.
Aslında bunu tek darbede kırsan o
Evet, ufak parçalar.
Ha, o benim beceriksizliğim.
ilk ufak vurmaların parçaladı. Yok bilmediğinden beceriksizlik demeyelim de o parçaladı.
Tamam.
Ama işin tadını veren de o toprak sonuçta.
Bir şey söyleyeyim ama sonuç itibariyle dediğim gibi toprağın tadı gelecek ama olayın özü bence bütün malzemelerin bir arada pişip harmanlanması o anlamda çok güzel duruyor.
Bir de bence bir kokla şey yapmadan dökmeden zaten olayı anlatıyor.
Aynen.
Kesinlikle. Eline sağlık ustam. Çok teşekkürler.
Afiyet olsun. Şöyle tutalım.
Evet. Şöyle bir yemeğe dönüşüyor. Aslında böyle baktığın zaman bir sulu yemek çeşidi gibi duruyor ama böyle bir şey de pişiyor.
Evet.
Buranın kuzuyla.
Güveç çeşidi diyebiliriz.
Aynen. Buranın kuzusuyla pişiyor. Farklı bir yemeğe de bürünüyor.
Özelliği teste pişmesi.
Evet.
Kuzu eti olması.
Testi zaten gıdaya uygun bir ürün sonuç itibariyle.
Aynen.
Öyle yapıldığında da bu şekilde dönüşüyor. Hadi masaya geçip tadına bakalım artık. Bu şekilde servis ediliyor.
Alalım şöyle. Teşekkürler.
Sarımsak girince bir yemeğin içine, özellikle böyle uzun uzun pişince koku, raiha bir başka oluyor.
Bir de bütün olması böyle görüyorsun tamamen kaybolmamış.
Evet evet. Yani bu kadar yemek yiyoruz, nasıl böyle kolesterolümüz yükselmiyor, nasıl böyle şey yapıyoruz diyoruz ya, aslında bu tip şeylerin önemi de fazla. Çok plastik, çok plastik yemiyoruz. Yani böyle çok hazır gıda, endüstriyel gıdalar yemiyoruz.
Evet.
Genelde doğal yemeklerle besleniyoruz bence. Tamam, eti biraz fazla tüketiyoruz, özellikle kuzuyu. Bu bizim <laughs> kolesterolümüzü yükseltiyor biraz bir tık olabilir ama sonuçta lezzetli bir ürün yiyoruz.
Ya
Veya ne bileyim sarımsakla falan dengeliyoruz.
hazır bir gıda yok.
Tabii.
Yani zararlı bir ürün yok. Şunun içerisinde kimyasal içeren hiçbir şey yok.
Hı hı. Evet. Kahveyi de götürdük. Arılar konmaya başladı bu tarafa. Biraz en azından gönderebilirsem.
Şimdi şöyle zaten et şöyle gösterince dağılıyor.
Hı. Öyle.
Tandır gibi olmuş zaten.
Hı hı.
Böyle tel tel.
Bu yemeğimize arılar da eşlik ediyor. O zaman buradan çıkan ballar et balı.
Yani et aromalı diyelim.
Et aromalı ballar çıkıyor.
Ya da ne kadar güzel ki arı bile geliyor.
Biz ekmek getirdiler mi? Getirmediler.
Ekmek de mi yiyeceğim?
Hani bir söz var ya, ekmek lan ye, ekmek lan ye diye.
Ekmeğine ye, ekmeğine.
Ekmeğe lan ye. Ekmekle yemek lazım. Şöyle sarımsağıyla alayım.
Peki bugün tandırda yedik. Yozgat tandırı. Tandır mı testi kebabı mı?
Kıyaslama yapamam böyle bir ürünle.
Hı hı.
İkisi bence farklı ürünler. İkisini yiyin.
Yok, şuraya gelsen mesela burada menüde ikisi de var. Hangisini istersin?
Bizim menüde ikisi de var. Desti kebabı derim. Çünkü daha sulu bir et kalmış.
Hı hı.
Diğerinde biraz bir tık, ya belki beklettikleri için de bilmiyorum. Bunu tercih ederim. Ama niye beni kısıtlıyorsun kardeşim? Ya ikisinden de istiyorum ben.
Ben sana seçenek sundum. İstersen sarma söyle.
Hakikaten sizde sarma yok mu ya? Bu arada direkt lafa girdik. Orman Site'nin Çağatay'ı tanıyorsunuzdur diye hiç tanıtmadım. Kendisi benim bacanağım olur. Yozgat'ta olduğu için de yan tarafa oturtayım dedim masada. Biz evli değiliz ama bacanağız. Bir şekilde.
Aynen öyle arzuluyoruz. Sarma bu arada burada da yapılıyor. Aslında şöyle bir şey, Tokat'a yakın olduğu için
Her tarafta var. Her taraf, Türkiye'de her tarafta sarma var.
Tokat'a, Sivas'a yakın bölgelerde mutfaklar artık iç içe geçmiş. Tokat'ta yediğimiz yemeklerin hemen hemen hepsi burada da evlerde yapılıyor.
Türkiye'de sarma yapılmayan şehir yok ki.
Yok. Sadece usuller değişiyor. Mesela burada biz diyeyim daha doğrusu, belki merkezde farklıdır. Etli ve bulgurlu yaparız. Pirinçten ziyade bazı yerlerde karışık yaparlar. Bazısında sadece pirinç kullanırlar.
Bulgurlu da yemiştim. O da oldukça iyiydi. Sonuç olarak desti kebabı lezzetli. Yozgat'a gelince mutlaka gelinmesi gereken yemeklerden. Seçilen kuzu da iyice yağını vermiş, sarımsakla beraber, biberlerle beraber güzel bir aya kavuşmuş. Fiyat anlamında da 70 dediler değil mi yanılmıyorsam?
Burada 70 TL dediler.
Burada 70 lira. Şu manzarayı göster Muharrem biraz. Muhteşem Yozgat manzarasında. Şimdi bizim arkadaş bizi ilk başta şu karşıda gördüğünüz Çamlığa götürdü. Orada bir otelde kaldık. Ya dedim Yozgat ne kadar yeşil bir yermiş. Sonuçta İç Anadolu. Ben burada hani biraz daha kırsal bekliyordum yani. Karasal bir iklim bekliyordum.
Ama şimdi gördüğün yer, oraya gitmen görmen gerekiyor.
Hı hı.
Türkiye'nin ilk milli parkı.
Evet.
Çok önemli bir detay.
Doğa olarak gerçekten Yozgat çok iyiymiş. Hani ben Çağatay'dan çok gördüm videolarından, fotoğraflarından.
Hı hı. Bir de özellikle Yozgat merkezi geçtikten sonra benim doğduğum ilçe Akdağmadeni ilçesi.
Hı hı.
Orası yani Türkiye'nin en büyük çam ormanlarından birisi.
Hı.
Sarıçamın yetiştiği, çok büyük yaylalarının olduğu, baya baya yeşil.
Ve kaliteli bir salibin çıktığı, en kalitelisinin çıktığı tescilli bir salibi var. Bir yer yani sadece bu kısma da bakıp da tamamen kurak bir toprak gibi de göstermek çok şey değil.
Kesinlikle. Ama <laughs> Çamlık tarafı gerçekten çok güzeldi.
O yüzden gözünü boyadık önce. <laughs>
Orada bir otelde kaldık. Arkadaşlar sabah uyanıp spor yapalım dediler de ben uyanamadım.
Evet.
Yani niyetlendim uyanmaya ama uyanamadım.
Biz 5.30'da kalktık. 6'da bir saat spor yaptık, yürüyüş yaptık.
Hı hı.
Sağ olsun Ayhan Bey.
Ben 9.30'da aşağı lobiye zor yetiştim.
Bacanaklık bu mu yani?
Değil.
İyi.
Değil. Bazen böyle olmayabiliyor. Yoldasın falan. Siz daha tempolusunuz o anlamda. Bu kahve de götürmüyormuş arıları. Öyle bir söylenti vardı ha.
Ya da bu arılar kahve de seviyor. <laughs> Öyle de bir mantık olabilir.
Evet. Hayat kahveyle başlar çünkü.
Alışmışlar. Yani Rom kafeyi yaktılarsa gitmezler.
Hı hı.
<laughs>
Şu mantıyı da denemek istiyorum. Bu tarafa özgü bir mantı mıdır?
Mantı aslında Kayseri mantısı ama hemen hemen aynı usulde yapılıyor. Burada da yapılıyor ama Kayseri mantısı.
Genelde bu tip belediyelerin tesislerinde çok lezzetli ürün olmaz ama burası güzelmiş bu arada. Hem manzarasıyla hem de.
Yani belediye tesisinde yöresel ürünleri mesela her ikisini de testiyi de tandırı da bulmak hem güzel manzara hem de kaliteli ve uygun fiyata sunması gerçekten büyük bir avantaj.
Kesinlikle. Bir de şunu söyleyeceğim. Yani normalde bunu söylüyoruz ama belediyelerde çok iyi olmaz. Tam tersi olması gerekmez mi? Belediyelerde çok ünlü şeflerin, o şehrin ünlü şeflerinin çok güzel ürünler çıkartıp sunması gerekmez mi? Hı hı.
Kesinlikle örnek olması gerekiyor.
Evet.
Hatta daha ötesi mesela birçok yemeğin adı geçiyor. Yöresel yemek sadece evlerde yapılıyor. Aslında belediyelerin bunlara sahip çıkıp kendi tesislerinde bunları az da olsa belli günlerde olsa yapması gerekiyor.
Evet. Kesinlikle. Özellikle ilçe belediyeleri dahi olsa bir mutfak kurup oraya şefler koyup hem istihdam sağlamak hem de o şehrin gastronomisini tanıtmak anlamında yapmaları gerekiyor ama birçok şehrimizde yok.
Kesinlikle.
Bunu tek yapan bildiğim kadarıyla Antep, MSM'de Antep'te var.
Evet. Antep'te var.
Başka da bir yerde hatırlamıyorum. Ya burasını saymıyorum.
Aynen tamamını yapan ben de şu an düşünüyorum.
Evet.
81'inin hepsine gittim ben bu arada.
Sadece Antep'te aslında Adana'da yapımına başlandı ama tamamlanmadı diye biliyorum. Varsa da aşağı yazın, biz de öğrenelim onu.
Ama diğer illerde şey avantajı var. Mesela Adana'da yapılmıyor ama Adana'dan mutfağında bulunan hemen hemen her şeyi dışarıda bulabiliyorsun.
Yok, o kadar da değil. Yine evlerde çoğu yapılan ürünü dışarıda bulamıyorsun.
Çoğunu buluyorsun.
Ama yapılsa daha iyi olur. Belediyenin, tam korkma Muharrem. <laughs> Arı <laughs> mikrofona kondu da <laughs> orada tedirgin oldu. Biz de burada tedirgin olduk. Ondan sonra biraz zor şartlarda çekim yapılıyor bugün.
Ya ona da söz hakkı doğdu. Bir sürü laf söyledik.
<laughs> Dolayısıyla hani böyle şehirlerin bu anlamda ön plana çıkartması gerekiyor, özellikle belediyelerin. Çok büyük bütçelerle değil, hem halka istihdam sağlayarak, uygun fiyatlı ürün vererek insanlara, hem gelen turistlere, hem o şehrin insanlarına uygun fiyatlı yemekler vererek çok iyi bir hale getirebilirler.
Tabii bu çünkü aynı zamanda bir PR çalışması, reklam çalışması. Mesela sen dışarıdan gelmiş birisi olarak neden hepsini göremeyesin, neden hepsini bulamayasın?
Hı hı.
Yani bak birkaç çeşidi anca bulabiliyoruz. Diğerlerinin hepsi evlerde yapılıyor.
Kesinlikle.
Onda uğraşabiliriz.
Bu videoyu izleyen arkadaşlara şunu söyleyelim o zaman. Şehrinizi seviyorsanız, özellikle Yozgatlılara söylüyorum. Şehrinizi seviyorsanız bu videoyu şehrin yöneticilerine gönderin.
Evet.
Böyle bir tesis kurulması adına bizim de bir katkımız olursa ne ala.
İnşallah.
Sizin kendi şehrinize de yollayabilirsiniz. Kendi şehrinizin belediye başkanlığı yöneticilerine gönderebilirsiniz. Şehrinizde böyle gastronomisini ön plana çıkartıp farklı bir hale bürünsün durum. Yavaş yavaş da videoyu sonlandıralım. Biz muhabbetleri sabaha kadar seninle.
Aynen öyle. Yani bu konu bitmez.
<laughs> Video bitmez. <laughs> Aynen öyle. Lezzetli bir ürün yedik. Çok güzel bir manzaraya sahip bir yerde. Belediyenin tesisi, fiyatlar da bence oldukça uygun. Buraya ailenizle gelip rahat rahat yemek yiyebilir. Desti kebabın tadına bakabilirsiniz. Burada tandır da var bu arada sanırım.
Evet.
Tandır da vardı.
Tandırda var, incir uyutma da gördüm ben mesela.
Ha, bir tane daha incir uyutması yerim ben.
Tamam, söyleriz.
Bugün bir tane yedim, çok güzeldi. İyi uyutuyorlar burada inciri.
Aynen. Hem de kıyaslamış olursun.
Aynen, hem de kıyaslamış oluruz. Yavaş yavaş da videoyu sonlandırıyoruz. Yozgat'taki ikinci videomuzdu. Bir sonraki Yozgat seyahatimiz ne zaman olur bilmiyorum ama varsa başka gitmemizi istediğiniz mekanlar aşağı yazmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Çağatay'cığım teşekkürler. Beni memleketine getirdiğin için.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldin. Yani <laughs> beraber gelmiş olmamız benim için mutluluk verici.
Bacanaklımızı bir seviyeye getirdin. <laughs> Şehrime getirerek. <laughs> Aynen öyle.
Bir de hani 81'li gezmeyi planlıyorsun ya.
Evet. Az kaldı.
Son il olmaması da benim için iyi. <laughs> En son Yozgat'a geldim demesin.
Şimdi muhtemelen kanalımızdaki 76. ve 75. şehir burası. Çok az şehir kaldı gezmediğimiz. İşte doğuda bir tek Şırnak kaldı yanılmıyorsam.
Hı hı.
Akdeniz'de Karaman kaldı. Ege'de Uşak, Kütahya var. İç Anadolu'da bir Kırşehir kaldı. Onu da bir ara yaparım. Birkaç şehir kaldı. Bunları da tamamlayıp 81 ilin lezzetlerini sizlerle buluşturuyoruz.
Mis.
Çok mutluyum bu anlamda. Kısa zaman önce biliyorsun yurt dışında videolarım başladı.
Evet.
O da devam edecek. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.